Evet. Şimdi şöyle bir ürün aldım. Bu güneş enerjisiyle şarj oluyor. Şurada bir tuşu var. Toprağın içine gömüyorsun. Şu mesafeye kadar gömüyorsun. İçinde bir tane titreşim motoru var. Ve bir buzzer'ı var. Ses veriyor. Yani yılana, köstebeğe ya da akrebe, bilmiyorum akrep gelir mi ama geldiği söyleniyor. Yani e, akrebe yaradığı söyleniyor. Yani bir ses çıkartıp titreşim yayıyor toprağa. Onlar da, canlılar da e, işte insan var ya da bir şey, bir şey var diye e, sessiz sakinleri ses, sessiz sakin yerleri sevdikleri için hani sese ve titreşim olduğu için bir insan var diye düşünüp ya da e, kaçıyor olabilir ya da bizim duyamadığımız, işte bundan ben bayağı aldım çünkü arazi büyük. Bu yedi yüz elli metrekare falan diyorlar ama işte ben yirmi metrede bir atacağım. Arazinin ortasına doğru, ince uzun çünkü. İşte şöyle beş tane aldım. Şöyle göstereyim. Tek elle çektiğim için. Bunları şimdi ben güneşe koyacağım hepsini. Şöyle. Şöyle. Şarj olsun. Bir tane daha var. Zaten bu sıcakta herhalde bir kırk derece var. kırk derecenin üzerinde. Şu şekilde bıraktım. Bunları şöyle bir güneşte şarj olsun. Hafif havalar, şöyle güneş biraz etkisini kaybetsin. Sonra da bunları çekerim. Bu da akrep ilacıymış. Üçlü paket almışım. Bu da e, işte karınca vesaire sinek ilacı. Çünkü sprey, havalı spreyler hemen bitiyor. Evet, şu şekilde beş adet ürünlerimizi yeteri kadar güneşte beklettikten sonra kazacağız. Şöyle araziye biraz ince uzun. Ortalara, ortalara değil de e, evin şöyle bir köşesine, bir şu ilerideki köşesine, Zeyna bir iler köşesine koyacağım. Çalıştıracağım. Bir de e, uzağa doğru bir yere tam ortalayıp koyacağım. Bakalım. Evet, şöyle kazmamı koydum evin en köşesine, kamera direğinin yanına. Şöyle hemen bir çukur açalım. Şimdi şunlardan bir tanesini aldık. Şöyle bir çukur kazdım. Şuradan hemen netleyeyim bir. Nasıl oluyor?
Duydunuz mu bilmiyorum. Bir titreşim veriyor. Biraz daha kazmam gerekiyor. beş santim aşağıda kalacak şekilde, yukarıda kalacak şekilde. Ben bunu biraz daha kazayım da öyle çakayım. En son halini şimdi atayım. Evet, şu şekilde koydum. Şimdi ses verecek. Bekleyelim. Evet, bir tane ses veriyor. Buzzer sesi veriyor. Umarım hayvanları rahatsız eden cinstendir. Evet, bu da evimin diğer köşesi. Yani bir yirmi yirmi beş metre kadar var. Şunlardan bir tanesini açıyoruz. Hem denemiş olayım. İlk defa deniyorum. Evet, bu da çalışıyor. Onu da bu şekilde koyacağım. Toprağını ölçeceğim. Tek elle olmuyor. Telefonla çekiyorum. Hadi bakalım. Evet, bunun da yeri böyle oldu. Çalışır vaziyette şu an. Ses de geldi. Devam. Evet, üçüncü buzzer'ı da koyacağım. Ufacık bir şey ama otuz kez falan vurdum herhalde. <laughs> Hep taş. Şimdi deniyorum, bunda da ses gelecek mi? Evet, aynen bu da titriyor ve ses çıkartıyor. Onunla bunu yerleştireyim. Sonra devam edeyim. Evet, üçüncüyü de koydum. Ses versin. Evet, ses de verdi. Titreme de yaptı. İki tane kaldı. Bir buraya koydum. Karşı köşeye koydum. Sağ köşeye koydum. Şimdi hemen şöyle karşı tarafa koyalım. Bir de şu arazinin ilerlerine, ortalara doğru bir yere koyacağım. Bitireceğim. Çünkü beş tane aldım. Yani normalde böyle bir arazinin ortalarına doğru iki tane koysan yeter ama. Evet, çukurumu kazdım. Burası yumuşakmış. Taş yok. Şunu alalım. Öncelikle bir dinleyelim. Evet. Vallahi eğer son üründe de bir sıkıntı olmazsa vallahi helal olsun, kontrol edip göndermişler. Genelde böyle ürünlerde dört beş tane de birinde falan sıkıntı olur. Ben de şimdi yeni deniyorum. on saniyede bir ötüyor. Burada da Lisa'nın bokları var. Şimdi sekiz, dokuz, on, on bir, yani on beş saniye de olabilir. Evet, bu da çalışıyor. Şöyle kapatalım. Her yerde kökürt var işte bu şekilde. Mecburen. Son bir tane kaldı.
Evet, yine öttü. yirmi saniyede olabilir. Tam ağaçlarımın ortası neresi oluyor? Aynen. Biraz daha ileri. Şuraya. Hadi bakalım. Öncelikle bu çalışıyor mu bir bakalım. Evet, şu an çalışıyor. Çalışmaya devam etsin. Ben bir kazıyım. Zaten eller en son kükürtten, çimentodan sonra zaten dağılmıştı. O kükürtten sonra abo mahvetti ya. Ev oldu toynak. Oraya alışacak artık. Öyle sürekli krem süren, bakım yapan bir değilizdir ama bu kadar da fazla. Mahvoldu yani. Evet, bu kadar. Düdüklerimizi koyduk titreşimle. Yılan, akrep vesaire, köstebek bunlara etkiliymiş. Göreceğiz bakalım. Hadi.